Ne çalışıyorsun?
Ders.
Yapma ya. Dükkan sahibiyle konuştum.
Ha, şu dağıttığın dükkanı mı diyorsun?
Tamam lan, gelme üstüme sen de. Yaptık bir hayvanlık. Anlaştık adamla, kapandı olay.
İyi, sevindim. Bir de onlar şikayetçi olsa zaten zordu işimiz.
Sana ne oğlum, suç benim, seni bağlamaz ki.
Sen ben mi olduk artık baba?
Tunç.
Hani ikimiz birdik? Birimiz düşünce diğerimiz kaldıracaktı. Birbirimize emanettik hani.
Bunlar seni ilgilendirmez. Yorma kendini. Ben bakarım başımın çaresine.
Ya bakamıyorsun işte, bakamıyorsun. Ne beni dinliyorsun ne de başkasını. Yoruldum artık ya. Ne halim varsa gör.
Müdahale ettik ama çok geçti Rıza Baba.
Siz elinizden geleni yaptınız.
Çocukların cenazeleri yarın. Anneleriyle beraber defnedilecekler.
Katılacak mıyız?
Ben kaldıramam.
Ben de.
Bu gece dinlenmek ister misiniz?
Devriyede olmayı tercih ederim.
Ben de amirim.
Siz bilirsiniz.
Tamam amirim.
Odamdayım ben öyle.
Tamam amirim.
Abi, Mesut abi nasıl, konuştunuz mu hiç?
İyi değil. Toparlasın kendine gelsin diye bekliyoruz. Kolay değil tabii. Neyse hadi kolay gelsin.
Hadi biz de bir kahve içelim. Hadi. İyi olur vallahi.
Allah. Efendim?
Müsait misin oğlum?
Aha, evet. Daha önce de aramışsın ama yoğunduk burada.
Mühim değil, mühim değil. İşin çoktur senin. Ben öylesine aramıştım. Halini hatırını sormak için.
İyi yapmışsın, iyi. Yemek saati de geçti ama. Bir kahve içelim mi bir yerlerde? Laflarız.
Tabii oğlum, tabii. Nerede istersen. Ha, biliyorum orayı, biliyorum. Tamam, tamam görüşürüz.
Selam.
Cihan, bir dakika.
Baba, vaktin var mı?
Ne oldu gene?
Bana bir emriniz yoksa ben çıkıyorum Ragıp Bey. Oğlanı göreceğim.
Bu saatte ne olanı? Cezaevine nasıl gireceksin?
O değil, öbürü.
Ha. Tamam tamam, çık hadi.
Bunda aile maile yoktu.
İki oğlu varmış, yeni buldum. Biri de cezaevinde.
Öbürü dediği?
O da polis, iyi mi?
Kimdi?
Babam. Bir kahve içeceğiz.
Devriyemiz var, çok gecikme.
Sen de gelsene.
Ben mi?
Evet. Babamla tanışırsın hep. Ha istersen tabii.
Yani sen emin misin gelmemi istediğine?
Elbette. Her şeyimi paylaştım seninle. Bilmediğin hiçbir şey yok. Gel tanış bence. Ha ama çekinirim dersen.
Yok. Neden çekineyim? Tamam gelirim, olur.
E hadi o zaman.
Hey.
Sakin ol, sakin ol Mesut, sakin ol.
Sen ne yapıyorsun ya? Öldürecek misin kendini?
Konuşmaya geldim.
Nasıl buldun beni?
Sence?
Takip ettin değil mi?
Ayık olsan belki fark ederdin.
Hayırdır? Nedir bu ilgi alaka?
Başın dertten kurtulmuyormuş. Beni dinleseydin, uzatmasaydın bu kadar, tüm dertlerin bitmişti şimdi.
Sen kimsin ya? Sana ne benim derdimden? Git işine, rahat bırak beni.
İşim bitse bırakırım. Ama bitmiyor. Sidar'ı öldürmekle bitmiyor. Adamın bağlı olduğu hücre, o Yakup, diğerleri. Hepsinin çalıştığı adamlar. Vızır vızır geziyorlar hala.
Bana ne? Terörle mücadele baksın. Sizinkiler baksın. Bana ne?
Öyle değil işte. Açıktan yürütemiyoruz işleri. Bana senin gibi işini bilen, çenesi sıkı adamlar lazım. Yoksa çarşafa dolanacak işler. Esma'nın katilleri.
Esma'nın katili Sidar'dı. Geberttim bitti.
Sen kaç yılını verdin bu işe? Bir kişinin bir tane katili olur mu? Herkes iç içedir. Herkesin adamı bir öncekinin üzerine. Kandırma kendini. Ya da kandır, sen bilirsin. 2 gün sonra savcı kapatır işi. Rıza baban açar kollarını geri alır. Sen de gider kapkaççı kovalarsın. Emekliliğini beklersin böyle pinekleyerek. İçmene de karışırlar aldığın verdiğin nefese de. Sana ne teklif ettiğimi hala anlamadın mı?
Anlamadım.
Gel bana çalış. Hem arkan sağlam olsun, hem kafan rahat olsun. Daha ne?
Hani güvenmiyordun bana?
Yine güvenmeyeceğim. Sen kendine güveniyorsan benim için sıkıntı yok. İyi düşün. Numaram burada kayıtlı. Karar verirsen ara.
Buyurun.
İyi akşamlar beyler. Rezervasyonunuz var mı?
Yok. Ne olacak?
Bayan da yok herhalde.
Arıza mısın birader? Çekil, gireceğiz.
Öyle giremezsin. Rezervasyon yok, dam yok.
Sen kimi nereye almıyorsun lan?
Ne oluyor burada?
Arkadaşlar uzatıyorlar.
Olay çıkarmadan defolun. Yoksa dayak yersiniz.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Bilmiyoruz lan. Ne olacak?
Eyvallah. Yürü.